Köprüyü geçince bir ses ver, tüfek eski, acil hazır bekler. Harbe giden de var, gelmez haber. Kalbe giden damar ipinizi çeker.
Adanalı bak bu bas gaza. Derttir bela başımda çok fazla. Arabamda teyp çalar son ses. Müzik bu ritim ettirir pes.
Amirim hadi siz de gelin katılın bize.
Engin gelirsem oraya kafanı kırmaya. Merak ediyorum sonra nereye kaçacaksın acaba? Yok koçum ben böyle iyiyim. Siz bakın dalganıza.
İyi de amirim, siz orada ayrı durursanız çok göze batarsınız. Çete geldiğinde sizin polis olduğunuzu anlayabilir.
Ulan görev uğruna maskara olduk gittik arkadaş ya.
Burası İstanbul ama memleket Adana.
Şu halimize bak, maymun şebeğine döndük ya.
Sizi çok aştı amirim.
Öyle demeyin amirim, yakıştı size bu imaj.
Olur mu hiç?
Bayağı bir genç gösterdiniz yani, böyle aslanlı kolyeler falan.
Öyle mi Engin?
Hı.
Ben de senin hemen burada beynini kırayım, parmağımı bıngıldağından içeriye sokayım ister misin? Senin de cesedin bayağı genç göstersin ister misin?
Aa, geliyorlar komiserim.
Bunlar mı ötekiler?
Evet evet, bunlar.
E hadi biz o zaman şarkıya devam edelim de kıllandırmayalım şerefsizleri. Ya nasıl söylüyorduk biz bunu?
O anda içinizden ne geçiyorsa, neye isyan ediyorsanız, neye kızdıysanız onu söylüyorsunuz amirim.
Anladım. Ya bu bizim geleneksel aşık atışmalarımız gibi bir şey yani.
Aynen amirim.
Ya tamam o zaman canım. Ya bu benim en iyi bildiğim şeydir bu atışma. Ben gençliğimde elimde bağlamayla az atışmamışım.
Burası İstanbul ama memleket Adana.
Bizde bir tek şarkıyı söylerken müziğin ritmine göre yaylanmanız gerekiyor amirim.
Ha. Böyle mi?
Memleket Adana. Bu tim başına dert olur klikler. Rutin suçlara sert olur eyvah.
Böyle mi?
Peşimde yine birkaç adamla, burası İstanbul ama memleket Adana.
Aynen öyle amirim.
Kim başına dert olur dert olur. Rutin suçlara sert olur sert olur. Peşimde yine birkaç adamla, burası İstanbul ama memleket Adana. Bu tim başına dert olur klikler. Rutin suçlara sert olur eyvah. Peşimde yine birkaç adamla, burası İstanbul ama memleket Adana.
Amirim bravo, yani süper gidiyorsunuz.
Adanalı Allah'ın adamı kabo. Kralı alemin en hası bro. Siyah. Şunu bunu böyle yaparız yekten. Fazla da zırvalama, kırarım beynini hepten. Şerefsiz. Adanalı bu, bas gaza koçum. Çekil yolumdan, ezilirsin be oğlum. Oğlum. Buna kimse bir şey yapamazmış. Allah Allah. Allah Allah. Ulan benim tükürüğümde boğulursun vallahi.
Kim ulan bunlar?
İlk defa görüyoruz burada.